Sosa geldi. Sosa vurdu, barajdan döndü. Abdülkadir göğsüyle kontrol. Abdülkadir vurdu, Haydar kurtardı. Abdülkadir'in şutu, Haydar çeldi kornere. Sosa, Sosa yerde. Faul geldi Ceyhun'dan. Sarı kartı gördü Ceyhun. Ekuban döndü yüzünü kaleye. Ekuban ceza sahasında. Ekuban sıyrıldı. Yerde kaldı. Penaltı diyor. Suat Arslanboğa penaltı noktasını gösteriyor değerli izleyiciler. İkinci yarının ilk dakikası içinde Trabzonspor penaltı kazandı. kırk dokuzuncu dakika Rodallega geldi. Rodallega aşırtıyor. Direkten döndü. Rodallega topu ağlarda. Bir Panenka penaltı denemesi ama bu arada evet bayrak kalktı. Dönen topu tamamladı Rodallega. Evet, Endrek serbest vuruşla başlayacak. Ozan pası Djalma Campos'a. Djalma Campos ceza sahası içi. Djalma Campos ortaya çeviriyor. Şut ve top ağlarda gol. Aytemiz Alanyaspor Papis Cisse ile öne geçiyor değerli izleyiciler. Papis Cisse'nin golü elli birinci dakikada Aytemiz Alanyaspor üstünlüğü ele alıyor. Az önce penaltı kaçırdı Trabzonspor. Villafanes yaptı ortayı. Ceza sahası içi dokunuş ve top ağlarda. Yine Papis Cisse. Aytemiz Alanyaspor farkı ikiye çıkardı değerli izleyiciler Trabzonspor karşısında. Papis Cisse. Gelişen Aytemiz Alanyaspor hata. Villafanes ceza sahası, Villafanes Arda çeldi. Ture. Açtı ayağından Hüseyin'i. Efecan, Efecan Arda kurtardı. Papis Cisse direkten döndü. Defansta Hüseyin'in hatası. Nwakaeme'den Ekuban'a tek top, Nwakaeme ceza sahası. Nwakaeme arka tarafa doğru. Berkay yanağlara. Şimdi Ozan. Ozan aldı gidiyor. Ozan Tufan hızlı. Ozan ceza sahasına girdi. Ozan vurdu, Arda'dan döndü. Ture verdi pasını Vahit Amiri. Ondan Nwakaeme'ye. Orta geldi. Trabzon'da üç puan Aytemiz Alanyaspor'un.